Böyle toplanmıştı. İlçe olmak istiyoruz diye pankart açtılar. Ben Payas ilçe yapacağız demedim ama şunu söyledim. Payas ilçe olsun diye elimden gelen gayreti göstereceğime söz veriyorum dedim. Şimdi
Payas'a hoş geldin. Seviyoruz seni. Sadullah Ergin.
Sağ olun. Şimdi ben o sözü öyle söyledim ama o söz çarşıdan yukarılara çıkıncaya kadar Sadullah Ergin Adalet Bakanı Payas'ı ilçe yapacağına söz verdi diye çıktı söz. Ya arkadaşlar öyle demedik. İlçe olsun diye elimden geleni yapacağım dedim. Sonuç kesin değil. Bu söz bizim gıyabımızda dalga dalga yayıldı. Geldi Büyükşehir Yasası zamanı. Bekir Altan öncesinde AK Parti'ye iltihak ederken Payas'ın ilçe olması noktasında ısrarı vardı. Ona da aynı şeyi söyledim. Elimden geleni yapacağım, gayret edeceğim. Bekir Bey'le yollarımız birleşti. Büyükşehir Yasası İçişleri Bakanlığı'ndan Başbakanlığa gelirken Payas ilçe olarak geldi tasarım içerisinde. Ama geçmişteki belediyeler kanununda bir madde varmış. Nüfusu 50 binin altında olan yerler ilçe olamıyor. Bunun üzerine Başbakanlıkta Payas'ı çıkarttılar listeden. Aman Allah'ım. Tabiri caizse Antakya'da kullanılır. Eşek kaçtı, kürtün düştü. Payas ayağa kalktı. Dediler ki söz vermiştin. Arkadaşlar ben söz şuna verdim. Elimden gelen gayreti göstereceğim. Uğraşıyorum da. Yani geçmişte yapılmış bir kanun var. 50 binin altında Payas. Ne yapalım? Payas'ı 50 bine ulaştıralım. Sağımıza baktık dört yol. İştahsızlar. Ya şuradan bize bir belde verin, iki köy verin. Burunlar havaya kalkıyor. Olmaz. Solumuza yanaştık İskenderun. Ya şuradan bize bir iki belde verin, köy verin. Kimse bir şeye yanaşmıyor. Baktık olacak gibi değil. Bekir Başkan topladı geldi takımı Ankara'ya. Hasırı serdi, ben buradan gitmem diyor. Aldık dosyayı. Can dostlar, aldık dosyayı, çıktık Başbakanımızın yanına. Sayın Başbakanım, 2011'de böyle bir şey oldu. Böyle bir söz verdik. Şimdi bu 50 bin sınırından dolayı Payas ilçe olamıyor. Biz bu sözün altından kalkamayız. Payas'a verdiğimiz sözü tutmamız lazım.
Şöyle baktı, 50 binlik sınırı oynasak Türkiye'nin dört bir yanından onlarca belde ayağa kalkacak. Bizi de bizi de diye. Boşa koyuyoruz dolmuyor, doluya koyuyoruz sığmıyor. O yan bu yan. En son Sayın Başbakanımız Payas'ın konumunu da anlatınca İçişleri'nin bütün bürokratlarını, bakanını çağırdı oraya. Dedi ki buna bir çözüm bulacaksınız. Ama Sayın Başbakanım bir sürü ilçe var. 81 vilayet ayağa kalkar. Hepsi ister. Dedi ki anlamam. Payas'a bir çözüm bulacaksınız. Bunun üzerine nüfusu Payas o zaman 36-37 bin civarında. 35 bine çekiyoruz. 35 bin limitinde başka ilçe yok. Bir tek Payas için yapılmış olacak. Sadece Payas için yapılmış olmasın diye biraz daha aşağıya çekildi. Zonguldak'tan iki belde daha girdi. Payas'ın yüzü suyu hürmetine Zonguldak'ın iki beldesi de ilçe oldu.
Kadınına, erkeğine, yaşlısına, gencine.
Ve 50 yıllık belediyeler kanunu Payas için değişti. İlçe olma sınırı 50 binden aşağıya çekildi ve Payas söz yerine gelsin diye kanunlar değiştirilerek ilçe yapıldı.
Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın.